Oğlum bizi boncuk dizer gibi dizdin buraya. Bu yetmiyormuş gibi bir de yüzümüze bakıyorsun ya. Ne oluyor?
Evet oğlum, deden haklı. Ya ne anlatacaksan bir an önce anlat oğlum. Bak hepimiz merak ediyoruz ama.
Tamam. Benim bir haberim var aslında.
Ya, hayırlıysa söyle. Hayırsızsa gerek yok.
Bilmiyorum dedeciğim, artık anlatınca hayırlı mı değil mi siz karar verin.
Aa! Aa! Askere mi gidiyorsun?
Ay çocuk kaç kere askere gitsin? O çoktan yaptı askerliğini Hayri.
Yo, olsun bir kere daha gider. Aa, seferberlik çıktığında ben gittim geldim, gittim geldim. Altı kere gittim geldim. Genç adamsın, gidersin sen. Vatan vazifesi. Bekletilemez, bekletilemez. O kadar.
Yok dedeciğim, askere falan gitmiyorum. Seferberlik emri de çıkmadı. İki dakika bekle, ablam gelsin anlatacağım.
Geldim, geldim, geldim.
Otur.
Bardak kırılmıştı da onu temizledim.
İyi.
Ha.
Ee Serkan, sen ne söyleyeceksin ablacığım?
Hepinizin artık bildiği gibi ben karımı seviyorum. Hem de çok seviyorum.
Ya, ya abice kızım sevilmez mi ya? Kanatsız melek o, kanatsız.
Baba. Bir sus Allah aşkına ya. Çocuk ne anlatacaksa onu anlatsın. Anlat oğlum.
E tamam.
Ama...
Ama? Ne ama? Serkan bana bak, amadan sonra gelen cümleler beni bir tedirgin eder, bir kaşındırır. İnşallah senin amadan sonra gelen cümlen hayırlıdır oğlum.
Ama bu evlilik ve Alize ile olan ilişkimiz böyle devam edemez. Etmemeli. Bu evlilik
Biter. Her şey biter. Alize gerçekleri öğrenirse yıkılır, toparlayamaz. Bizimle de bütün ilişkisini bitirir. Ben, Serkan, hatta hepimiz onu kaybederiz.
Nurettin haklı. Belki Alize'nin yüzünü bir daha göremeyiz bile. Burada sana çok iş düşüyor Türkan.
Türkan Hanım, sizden çok rica ediyorum. Lütfen çocuklarınızın karşısına geçin ve onlarla konuşun. Kadir'le yüzleşin. Ve kendi isteğinizle döndüğünüzü söyleyin. Ne olur bizi tanıdığınızı, bizimle olan ilişkinizden bahsetmeyin. Yani Kadir ondan habersiz sizi bulduğumu, gizlediğimi, bir de bunların üstüne yetmezmiş gibi otele Serkan'ın dibine kadar soktuğumu öğrenirse tüm gemileri yakar. Ha, bu bir tahmin değil. Kendi ağzıyla söyledi bunları. Ne olur buna engel olun lütfen.
Tamam. Ben yarın Kadir'le konuşup her şeyi halledeceğim. Alize kızım da hiçbir şey öğrenmeyecek. Merak etmeyin.
Bu, bu evlilik devam edemez ne demek? Devam etmeyecek de ne yapacak?
Dede bir dur kızma ya. Kafamı toplamaya çalışıyorum zaten.
Serkan, ablacığım, siz boşanacak mısınız? Onu mu söylemeye çalışıyorsun?
Höş! Alize kızımı boşayacak hadsiz de anasının karnından doğmadı. Kimse boşayamaz Alize kızımı. Hele Serkan hiç boşayamaz.
Dede boşanmayacağım dede. Yeniden evleneceğim.
Hı? Evleneceğim diyor.
Yeniden evleneceğim diyor ya.
Ya, inşallah düşündüğün gibi değildir.
Ay Allah korusun Hayri.
Baba, anne. Ya ne fısıldaşıyorsunuz siz kendi aranızda Allah aşkına?
Hiç.
Oğlum sen de ne anlatacaksan bir an önce anlat. Pehlivan tefrikasını geçti artık.
Biz Alize ile biliyorsunuz normal bir şekilde evlenmedik. Bir inat uğruna evlendik.
Ne yine de?
Alize babası Sinem'le evlenmesin diye benimle evlendi.
Ya ah, görüyor musun? Görüyor musun? Ah işte bak bu evde bir takım dolaplar döndüğünü biliyordum ben, biliyordum. Yazıklar olsun size. Hepsini bizden gizlediniz. Yazıklar olsun.
Tamam babacığım haklısın. Haklısın kusura bakma özür dileriz. Ee, ama biz de sonradan öğrendik. Yani öğrendiğimizde de iş işten geçmişti artık.
Ay neyse canım. Dolap molap dönmüş ama sonu hayırlı olmuş Hayri Bey. Alize gibi güzel, çok tatlı bir gelinimiz var.
Ya doğru söylüyorsun ya. Hakikaten helal olsun sana. Evet, çok tatlı gelinimiz.
Sizce ben bu konuşmayı bitirebilecek miyim?
Ay hiç umutlu değilim ama ne olur denemeye devam et sonra.
Sonrasını aslında siz de biliyorsunuz. Ben gerçekten evlenmek istiyorum. Yapamadığımız ne varsa yapmak istiyorum.
A
Neden?
Sen kız istemek falan onları mı diyorsun ablacığım?
Ya istemedir, nişandır, nikahtır, düğündür, kına gecesidir. İşte gelenek göreneğimizde ne varsa usulüne göre olsun istiyorum her şey. Ben yeniden evlenmek istiyorum.
Aa, çok iyi düşünmüşsün oğlum. Tebrik ederim.
Ay ben bir an kötü bir şey duyacağım diye o kadar korktum ki. Biz şimdi gerçekten düğün dernek kuracağız öyle mi?
Ha?
Ya benim fasulye sırrım sonunda gerçek damat oluyor öyle mi? Oo.
Ya, ya hiç utanmadan yeniden evleneceğim diyor ya. Yüzsüz.
Bizim ailemizde, sülalemizde görülmüş şey mi kuma getirmek?
Öyle bir şey olmayacak zaten.
Nasıl?
Biz önleyeceğiz ikimiz bunu. Başka çaresi yok. O yüzden şimdi hiçbir şey belli etmemeye çalışacağız.
Tamam.
Ha. <clears throat>
Dede siz bir şey demediniz.
Bir, bir, bir saniye diyeceğiz. Zibidi. Aa, tabii böyle zibidi gibi düğün mü olur? Dernek olacak, düğün olacak, eğlenecekler insanlar tabii. Çok hoş olur.
<laughs> Ben de kutlarım oğlum.
Siz pek sevinmediniz galiba.
Aa, bak nasıl geliyoruz baksana. <laughs> Gel gel. <laughs>
Ha bu arada bütün bunlardan Alize'nin haberi olmasın. Sürpriz yapmak istiyorum.
Aa, bu kadarı da yeter artık canım.
Ya, babaanne şaşırdı. <laughs> Çok sevindi, çok sevindi. Ya arada bir gidip geliyor ya o yüzden. Hoş gör, hoş gör, hoş gör. Ne yapıyorsun sen ya? <laughs>
Gel bir sarılayım sana. Tebrik ederim.
Sağ ol baba.
İyi düşünmüş.
Elini öp babamın elini öp.
Öpeyim baba.
El öpenlerin çok olsun.
Sağ ol. Gel seninkini de öpeyim abla.
Ay bırak be, gel buraya. Oy, kuzum.
Aa, ne oluyor burada?
Kuma gelsin kuma.
Niye ayaktasınız? Yüzünüzde güller açıyor.
Hiç. Yok bir şey.
Var var belli. Bir şey mi kutluyordunuz?
Kim neyi? Biz. Yok kutlamıyorduk. Bizim öyle ailece bir an birbirimize kanımız bir kaynadı, bir sarılmaya başladık. Babam, babam, canım babam.
Ee, sarılıyoruz biz arada.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.